Marmaris'te sezon sonunda ilçe esnafının yüzü gülecek. Ekim ayı boyunca ilçeye toplam 28 kruvaziyer gemisi giriş yapacak. Marmaris Liman İşletmeciliği Genel Müdürü Şükrü Tugay, Ekim ayının turizm açısından bereketli bir ay olacağını inandığını söyleyerek özellikle esnafın sezonu mutlu kapatacağını savundu.
Ekim ayı genelde zaten kruvaziyer gemi sektöründe bölgemiz için hareketli bir ay olduğu için esnafımız zaten hazırlıklıdır diye düşünüyoruz. Ama evet, Ekim ve Kasım ayı boyunca onlara müjdeyi verebiliriz. Özellikle Kasım ayında da Amerikan menşeli Celebrity Cruises'a ait 3000 yolcu kapasiteli geminin birkaç seferi var. Yine Hollanda Amerika Cruises'a ait Rotterdam isimli geminin seferleri var. İlk defa gelecek olan gemiler var aralarında.
Otellerde kalan turistlerin Ekim ve Kasım ayında yavaş yavaş ilçeden çekileceğini söyleyen Tugay, gemi turistlerinin kente olan etkisinin daha net anlaşılacağını ifade etti.
Bir anda her taraf sakinken geminin geldiği günlerde özellikle yat limanı ve çarşıda büyük bir hareketlilik hissedilecek.
Tugay, 12 Ekim Salı günü başlayacak olan Kurban Bayramı tatilinin de Marmaris için kazançlı geçeceğini ileri sürdü.
Kurban Bayramı'nda da uzun bir tatil olması nedeniyle Türk turistler tarafından Yunan adalarına olan ilgiden dolayı yüksek sayıda Türk turistin geçmesini bekliyoruz. <clears throat> Bu da ilave Rodos'la Marmaris arasındaki feribot seferlerinde ilave seferlere artışlar söz konusu olacaktır.
Öte yandan Tugay, Mısır'da yaşanan karışıklıkların kruvaziyer turizmini etkileyip etkilemediği konusunda da bir ülkede yaşanan sorunlar yalnızca o bölgeyi etkilemekte kalmıyor, tüm dünyayı etkiliyor şeklinde konuştu.
Bölgeler önemlidir. Bir bölgedeki karışıklık sadece Mısır'ın karışıklığı sadece Mısır'ı etkilemiyor, tüm bölgeyi etkiliyor. İleride Mısır'daki karışıklığın devam etmesi durumunda Mısır ve piramitlerin olduğu bir turu satamayan firmalar gemilerini komple bu bölgeden çıkartıp diğer denizlere götürmeyi de planlayabilirler. Bu da bölgeye olumsuz etkisi olur. Biz isteriz ki bölgemizdeki Mısır, Yunanistan, Türkiye hepsi turizme olumsuz etkisi olacak olaylardan uzak dursun ve ahenk içinde bütün bir bölge olarak iyi işlesin. Ancak bu şekilde bölge kazanırsa Türkiye kazanabilir.